Yönetmeni Tahsin Ceylan bu anları ölümsüzleştirdi. 8 metre derindeki batığın 1972 yılında keşif yaparken düşen Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait RF-84F Thunderflash tipi keşif uçağı olduğu belirlendi. 41 yıl sonra ortaya çıkarılan foto keşif uçağı batığının kaza sırasında ikiye ayrıldığı tahmin ediliyor. Yaklaşık 3 saat süren çekimlerde uçağın kanadındaki 52-7280-81-P yazısı dikkat çekti. Bugüne dek bölgede pek çok balık adam dalış yapmasına rağmen batıkla ilgili bir bulguya rastlanılmamıştı. Uçağın kanat kısmının görüntülenmesi bile heyecan yarattı. Balık adamlar önümüzdeki günlerde yeni dalışlarla uçağın diğer parçalarını da bulmayı hedefliyor.
Bir daha yap, bir daha yap. Bir daha yap.
Çevredeki olumsuz faktörler giderek artıyor. Kirlenen dünyada gebe kalmak artık daha da zor. Son yapılan araştırmalara göre özellikle sigara ve kahve kullanımı sıklıkla
Bir daha yap, bir daha yap. Muhammed bir daha yap.
Çocuk isteyen anne adaylarının dikkat etmesi gereken en önemli konulardan biri sigara.
Nereye yapıyor? Bir daha yap, bir daha yap.
Sigara içimiyle birlikte sadece nikotin değil, bunun içinde bulunan başka bazı maddeler, kofein gibi, bunlar da maalesef gebe kalmayı olumsuz yönde etkiliyor.
Muhammed bir daha yap. Yok.